Namazdan sonra Efendi Hazretlerimiz beni çağırdı ve dedi ki, Ahmet, senin hakkında Evliyaullah'a müracaat ettirdim. Fakat bu iş hepsini aşınca bizzat Allah-u Teala tecelli buyurarak Ahmet'i bana bırakın. Onun işlerini ben hususi yönetiyorum. Ona kimseyi dokundurmayın buyurdu diye bana anlattı. Efendi Hazretlerimiz söylüyor böyle. Size rüya anlatmıyorum ha. Yaşanmış bir olayı anlatıyorum. Yani bu rüya filan değil. Başından geçmiş bir hadise. Şüpheli hocamızın.
Bu tefsir kıyamete kadar tasavvuf ehlinin elinden düşmeyecek. Bana manen böyle bildirildi. Öyle buyurdu. Resulullah bana emretti. Bunu yaz diye buyurdu. Ben Resulullah'ın emridir buyurdu bu. Ya.
Rüyamda Resulullah'ı gördüm diyor Molla Cami. Elinde bir kitap tutuyordu, bana karşı uzattı. Al, al bunu al, oku. Bu Mevlana'nın mesnevisidir. Manevi alemde çok kitap yazıldı ama içinde mesnevi gibisi yok dedi Peygamber Efendimiz diyor.
Ben bu gece Efendimiz'i gördüm, arkasında Hazreti Ali vardı. Bana, bana dedi ki, Molla Muhammed, bu köy senin midir? Evet dedim ya Resulallah, benim köyümdür. Hazreti Ali'ye döndü dedi, bir kazık da buraya çak, yıkılmasın bu binalar.
Daha Davutoğlu başbakan değil, Dışişleri Bakanı. Daha başbakan kim olacak diye konular bile geçmiyor. Resulullah'ın mescidinde oturuyordum, ders yapıyordum, rüyamda Davutoğlu'nu gördüm. Şurasında birim kodu yazıyor, burasında da başbakan yazıyordu. Ona başbakanlık Resulullah tarafından verilmiştir.
Bütün piranın hepsi de onayladıktan sonra Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz en son döndü. Oğlum şimdiye kadar hadi dedim, açıkla dedim, açıkla dedim, açıkla dedim, açıklamadın. Bu dördüncü sefer tarih veriyorum dedi. Şu güne kadar bunu açıklayacaksın dedi. Ey Allah'ın Resulü ne olur dediğimde de bu sefer çok sert bir tavırla ne istedin de verdi, vermedik, ne dedin de yapmadık dedi.
Bildiğimiz bazı şeyleri doğru söyledi. Doğru söyledi. Yani bizim bilgimizle teeyyüd etti. Bunun üzerine dedim ki bu cinni dürüst bir cinni. Cinniler aynen insanlar gibidir. Mümini vardır, kafiri vardır, münafığı vardır, dürüstü vardır, dürüst olmayanı vardır. Bu cinni dürüst bir cinni. Mustafa Kemal'i çağır dedi.
Kıvrandı, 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 o fincan hareket etmiyor. Güç bela, çocuk kan ter içinde kaldı. Geldi. Ya sabahtan beri seni çağırıyoruz. Hatta vazgeçiyordu bir iki defa, ben ısrar ettim. O kötü vaziyettedir, kolay gelemez dedi. Nihayet geldi. Beni bırakmıyorlar dedi. Ne soracaksanız çabuk sorun, geri gönderin beni dedi. Kim bırakmıyor? Ya biliyorsunuz dedi. Siz biliyorsunuz. Peki. Ben ona zannediyorum Türkiye'de benden başkasının bilemediği bazı sır işleri sordum. İngilizlerle münasebetler mesela burada anlatırsam uzun gider. Mesela sen İngilizlerle ilk defa nerede anlaştın dedim. bin dokuz yüz on üç Sofya'da dedi. Bunu kimse bilmez. Sofya'da Balkan Harbi'nden sonra. Buna benzer şeyler hep teeyyüd etti. Bunun üzerine dedim ki sen yaptığın her şeyi İslamiyet'i yok etmek niyetiyle mi yaptın? Zıt evete git.
Çorum'da meydan kuruldu. Divan. Bütün peygamberler geldi. Sahabeler bir tarafta, mezhep sahipleri bir tarafta, elbiseleri ayrı, piranlar bir tarafta, kadın evliyalar da arka tarafta. Büyük bir divan, ortada böyle bir yol var. Nevşehirli Mahmudoğlu Abdullah Gürbüz diye çağırdılar. Kim çağırıyor dedim. Rahmeten lil alemin Muhammed Mustafa çağırıyor dediler. Hemen koşa koşa geldim. Biraz şöyle kaldım. Ama Resulullah Efendimiz ayağa kalktı. Ayağa kalkınca Florans lambası gibi bütün orada sahabeler de, peygamberler de hepsi de Resulullah Efendimiz'in şekil ve suretini alır gibi oldu. Hepsi nurlandı. Oturdu o öndeki rahleye, o icazet kağıdı orada. Evladım bunu mu istiyorsun dedi, yüzüğüyle beraber gösterdi, vurdu. Allah'ın Resulü bana evladım dedim, bana bir terleme aldı, bir şekilde oldum, zerre zerre kayboldum. Bütün kainatta yok oldum.
Kadınlar da sünnet olur. Kadınlar da. Yok hocam böyle bir şey görmedik biz, Türkiye'de olmuyor. Evet biz tabii size hadisler naklediyoruz. Ee, bazı şeyleri çok açık anlatamıyoruz. Ee, Medine'de Medine'de sünnetçi kadın varmış. Sünnetçi kadın Ümmü Atiyye. Ümmü Atiyye. Cariyeleri, kadınları sünnet edermiş Medine'de. Diyor ki sünnet et de diyor.
Tam diyor keseceğin yerin dibinden kesme diyor. Erkeğini de düşün diyor. Erkeğini de düşün diyor. Evet. Kadınların bazısı biliyorsunuz ne yapsanız erkekleri baştan çıkarıyorlar. Her toplulukta var. Siz ona fahişe diyorsunuz. Sanat ediniyor bunu. Sonra da ağlıyor kadın. Karşılaştığınız zaman ağlıyor. İstemiyorum ama diyor, şöyle diyor, böyle diyor. Bunun nedeni ne olabilir? Nedenlerinden birisi bu olabilir. Kadın namuslu ama duramıyor. Evet, duramıyor. Erkekler çok uyanık olmalı. Karısına çok dikkat etmeli. Bu bazen kadının yaratılışından oluyor. Kadın, karını, kadının üreme organında, yapısında bazı kadını, bu nadirattan olur ama oluyor. İşte o fazla kısmını kestiriyor Peygamberimiz ki kötü yollara düşmesin diye.
Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem su diyemem, su durdu mu kokar. Muhammed Mustafa ekmektir diyemem, ekmek durdum bayatlar. Muhammed Mustafa çok leziz bir yemektir diyemem, çünkü yemek durdu mu ekşir. Muhammed Mustafa'nın müşebbehun bihi yoktur. Muhammed Mustafa, Muhammed Mustafa'nın benzetebileceği hiçbir varlık yoktur. İmam Rabbani Kuddise Sırrın buyurduğu gibi Muhammed Mustafa eşittir Allah, o kadar. Bir eti kemiği var farklı olarak, o kadar.
Eşeği saldım çayıra, otlaya karnın.